Büyük Plan kanalından herkese merhaba. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Lockheed Martin firması tarafından üretilen F otuz beş savaş uçaklarının maliyeti gündem konusu oldu. Lockheed Martin'in F otuz beş savaş uçaklarının maliyeti hakkında verdiği sözü tutamayacağı iddia edildi. Breaking Defense'in haberine göre, iki bin on dokuzda Pentagon, en yaygın F otuz beş varyantının birim maliyetinin on üç ve on dört numaralı üretim partilerinde seksen milyon doların altına düşeceğini duyurmuştu. Ancak enflasyon, koronavirüsün etkileri ve başlangıçta tahmin edilenden daha az yıllık üretim hacmi ile F otuz beşin bir daha seksen milyon dolarlık birim maliyetinin altına düşeceği belirsiz. Lockheed'in havacılık işletmesini yöneten Gre Ulmer, yakın tarihli bir röportajda, gözlerinizin içine bakıp seksen milyon doların altına geri döneceğimi söyleyemem, dedi. Ulmer, bence maliyeti uçaktan uzak tutmak için fırsat alanı var. Bunlardan biri, F otuz beş tedarik zincirinin derinliklerinde yer alan ham maddelerin, bileşenlerin ve diğer parçaların maliyeti olan malzeme listesinin araştırılmasını içeriyor. Gelecekte maliyetleri düşürmenin bir başka yolu, F otuz beşte yapılacak büyük değişiklikler için bir dijital iş parçacığı oluşturmak için model tabanlı sistem mühendisliğini kullanmaktır. Bu, alt sistemin tam bir temsilini sanal olarak haritalandıracak ve Lockheed'in tasarımı simüle etmesine izin verecektir. Simülasyonla birlikte yeniden çalışma önemli ölçüde azalacağı için üretim verimliliği de artacak, dedi. Her ne kadar bu fırsatlar öne sürülmüş olsa da Lockheed Martin'in bu girişimlere başlayarak maliyetleri ne kadar azaltabileceği belli değil. Haberi beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Büyük Plan ailesi olarak herkese mutlu günler dileriz.